Merhabalar gençler. Bugün Dead by Daylight'ta Michael Myers oynuyoruz. Ama ben normalde bu videoyu önceden çekerdim. Yani bu ilk giriş kısmını önceden çekerdim. Ama nasıl olacağını bilmediğim için bunu ikinci, yani oyundan sonra çekiyorum. Oyunu ben biliyorum. Gayet güzel bir oyundu. Hani iş yapar, öyle söyleyeyim. Zaten iş yapmayan videolarımı koymuyorum. Bayağı bir uğraştırıyor yoksa. Şimdi Offering'den başlayıp addonlara ve perkleri anlatacağım. Bu ama normal bir oyun olmayacak. Tamamen insanları yaralama, işte asmaya yönelik değil. Direkt öldürmeye yönelik olacak. Michael Myers'in en sevdiğim özelliklerinden bir tanesidir kendisi. Şimdi Offering'den başlayıp anlatalım. Offering'im normalde oyun içerisinde ben bunun morunu koydum ama ne yazık ki bende yok. Evet, o yüzden sarısını koyacağım. Yani göstermelik tamamen. Oyunu çok da oynadım. Bu etraftaki sisi, böyle sisler oluyor ya oyundaki, onu arttırıyor. Moru daha da arttırıyor sarısından. Şimdi bunda pek bir olay yok. Zaten Offering yeri boş kalmasın diye koymuştum. Addonlara geçelim. Bu addon Michael Myers'ı bilirsiniz, stalklayarak yavaş yavaş tier'ını arttırıp en son tier'da ki tier 3 oluyor, tier 3 oluyor bu da. En son tier'da ise böyle God moda, işte overpowered özelliğini açmaya başlıyor. Yani açıyor direkt. Bu ne işe yarıyor? Normal şartlarda tier 3'si tek çekiyor. Hani hiçbir şekilde injure'lamasına, yaralamasına gerek kalmadan haşırt diye sokup yere düşürüyor. Bu şekilde Dead Hard'ı falan dodge'layabiliyorsunuz. Çünkü adam zaten yaralı değil. Hani yaralı olması gerektiği için Dead Hard'ı atmak için bunu dodge'luyorsunuz. Bu addonumuzda ise bunun süresini sınırsız yapıyor. Yani siz oyun içerisinde bir kere Tier 3'ye ulaşırsanız oyun sonuna kadar Tier 3 sizde kalmaya devam ediyor. Şimdi bu normalde de güzel bir addon zaten. Ama yandaki addon'a daha iyi oluyor. Ona da geleceğiz. Bir eksi özelliği daha var. Hani Unlimited Duration. Hani bu zaten çok güzel bir şey. Bunun bir eksi özelliği olması gerekiyor. Bu da nedir? Tier 2'den Tier 3'e geçme süresini arttırıyor. Yani sizin daha fazla insanı stalklayıp daha fazla hani o ne derler vişne suyundan içmeniz gerekiyor diyeyim. Bu ise Tier 3'ye geçerseniz bir şekilde geçtiğinizi varsayıyorum. Direkt adamı Noed, yani direkt öldürmenizi sağlıyor. Noed'in aynısını düşün ama hiçbir şekilde asmanıza gerek yok. Sadece stalklayıp adamın yanına gidip sol tuşa, yani kill çıktığı zaman kill'e basmanız gerekiyor. Aşırı basit bir muhabbeti var ama dikkat etmeniz gereken birkaç husus var. Zaten oyun içerisinde de göstereceğim onları. Onun dışında Tier 3 içinde stalk yapamıyorsunuz. Zaten normalde de yapılmıyordu sanırım. Yani insan niye Tier 3 içinde stalk yapar? Gidip sırtına vur işte. Çok önemli değil zaten o stalk yapabilme muhabbeti.
Bir eksi muhabbeti daha var. Hani adamları tek çekiyorsun. Bir zahmet olsun bunlar. Senin Tier 2'den Tier 3'e geçmene için gereken Stalk seviyesini arttırıyor. Bu bayağı bir arttırıyor bu arada. Hani iki kişi de normalde Tier 3'e geçiyorsan bu en az 3 kişiyi görmen gerektiği anlamına geliyor. Yani buna karşı oynarken eğer tahmin ediyorsanız ki bu adam bizi kesecek, hani direkt asmadan öldürecek falan diyorsanız oyun içerisinde görünmemeye çalışın derim. Özellikle hani takım şeklinde oynuyorsanız 3 kişi, 2 kişi oyunda görünmesin. Diğer artı bir zaten her halükarda besleyeceği için genelde öyle oluyor. Hani diğer adamınızsa adamı oyalar. Siz ikiniz asla görünmeyin derim. Çünkü çok kötü sonuçlar doğru. <laughs> Zaten videoda göreceksiniz. Bir de ekstra bir eksi özelliği daha var. Sizin move speed'iniz, yani Michael Myers'ın move speed'ini aşırı derecede düşürüyor. Ama bu düşürmesinin hiçbir önemi yok. Şimdi perklere geçince anlarsınız zaten. Play with Your Food perkümüzde oyundaki bir kişi bir tane survival obsessed haline geliyor karakteriniz. Bu survival chase'e girdiğiniz zaman sol altta görünüyor zaten obsessed'de chase'e girdiğiniz. Orada yanındaki işte tentacle tarzı şeyler oynuyor. Hani böyle çılgın atıyor falan. Oradan anlayabilirsiniz. Bu Play With Your Food'da ise şöyle işliyor. Obsession'da ilk başta bir koşturmaya girişiyorsunuz. Sonra bilerek adamı kaybediyorsunuz. Chase'i bozuyorsunuz. İşte arkanızı dönüyorsunuz, yere bakıyorsunuz falan. Geri geri yürüyorsunuz şeklinde. Size bir tane token veriyor chase'i bozduğunuz için. Adamla bildiğiniz oynuyorsunuz yani. Hani yemeğinle oynuyorsun bildiğin. Zaten isminden de o şekilde geçiyor. Bu bir token size %5 move speed veriyor. Birkaç kere daha yapıyorsunuz. Onun 3 token olabiliyor en fazla. %15 move speed'inizi cebinize koydunuz. Ama bu sizde varken asla sol tuşa basmamanız gerekiyor. Özellikle böyle bir build'de. Çünkü her bir sol tuşunuz bir tane token'ınızdan yiyor. Siz adama vursanız da yiyor, başkasına işte boşa sallasanız da yiyor. O yüzden dikkatli olun bununla oynarken. Şimdi gönül isterdi ki Hex Ruin olsun, işte başka güzel perklerim olsun oyunu uzatacak şekilde ama bende olmadığı için adamları bulabilecek şekilde perkler aldım. Bu ikisi özellikle. Whisper'ı zaten önceki videolarımda çok fazla özellikle Trapper oynarken kullanıyorum. Bizim 32 metre işte killer radius'un içinde birisi varsa Whisper aktif oluyor. Sağ alttan da görüyorsunuz zaten aktif olduğunu. Ekstra bir de işte değişik saçma sapan sesler çıkartıyor. Sizi uyuz edecek şekilde. Size diyorsunuz ki aa burada adam var falan diyorsunuz. Bu ise oyun içerisinde %100 bir şekilde etrafta kargalar oluyor. Bu hangi map'te olursanız olsun. İsterse işte doktorun map olsun, kapalı alanda bile oluyor yani. Bu kargalar uçtuğu zaman bizim 36 metre içerisinde uçuyorsa eğer %100 bir şekilde hani survival bunu uçuruyorsa %100 bir şekilde bize ne derler, notification gidiyor. Siz de diyorsunuz ki aa burada adam varmış diyorsunuz. Bu insanları bu addonlarla işte bu şekilde oynayacağınız zaman bulmak için çok önemli iki tane perkümüzdür. Son perk'e geliyorum. Bunu oyun içerisinde pek kullanamadım. Vaktim olmadı. Gerek duymadım yani bunu kullanmaya. Oyun hani bir tık istediğim gibi gittiği için buna başvurmak zorunda kalmadım. Bu şu işe yarıyor. Siz 2 saniye boyunca yerinize durursanız sabit bir şekilde oyundan sizin terör radius'unuzu sıfırlıyor ve undetectable hale geliyorsunuz. Undetectable'da büyük ihtimalle hani yamuluyor olabilirim. Bu kesin bir bilgi değildir. Hangi perk'tü ya? Şimdi Killer'la sizi bağlayan bir perk vardı ikiniz arasında. Hem Killer sizi görebiliyordu hem siz de Killer'ı görebiliyordunuz falan aynı yöne baktığınız zaman. Onu blokluyor olabilir ama ben bundan emin değilim. Hani ona göre bir yanlış bir oyun sergilemeyin lütfen. Ben oyunu çektiğim için çoktan ready'yi hiç basmayacağım. Direkt size oyunu atıyorum. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Bu Michael Myers'in sıfatına bakarken göstereyim. Burada bir tane secret offering'leri var adamların. Bu herkes yan yana doğmuş demek bile olabilir. O yüzden ilk yapacağım şey olabildiğince hızlı bir şekilde etrafa bakmak olacak. Normalde de aynı şeyi yapıyorum ama bu sefer söylemek istedim. Genelde o loading screen'i koymam çünkü. Şimdi asla sol tuş atmayacağız. Hani bu kan çıkartıp bağırtacak tarzda bir oyun olmayacak, onu baştan söyleyeyim. Orada öyle var mı? Yok, göremedim. Bir an için ben de Whispers olduğunu unuttuğumdan dolayı öyle odunsal bir şekilde ne yapıyorsun lan? İyi besledin ha, teşekkür ederim. Valla nereden baksan iyi besledin. Şöyle geçelim. Yok. Ne haber moruk? Oh oh oh. Oh oh oh. Kıralım abi. Nasıl olsa bedava. Ha, Obsession'ım o mu? Bir daha chase'e girmem gerekiyor onunla. Tamam. Bu perk'e bayılıyorum ya. Gerçekten mükemmel bir perk. Bayağı beni umursamadın kardeşim ama sana pahalıya patlayacak bir gün olsun. Tamam, daha da çekemiyoruz. Şimdi tamam, çok güzel kaybettik. Chase'i. Şimdi bir daha chase'e girelim. Tamam, yeterli olur sanırım bu. Tamam, 3 stack oldu. Çok güzel.
Oh. Bana içini dök. Diğerlerini bulamamam birazcık sıkıntı oldu. Bu ikisiyle sürekli oynaşıyorum ama. Tamam, daha da alamıyoruz senden. Diğerlerini bulalım şimdi. Hop, boşuna şey yaptım ama sıkıntı değil zaten. <laughs> Obsession'ım bana yürüdü. Hiç problem yok o yüzden. Böyle Chase'den bir çıkalım. Söylediğim gibi benim amacım vurmak değil. Hatta sol tuştan parmağımı çekiyorum şu anda. Diğerlerini bulmak istiyorum. Onu kim yaptı? Diğer ikisi gerçekten oyun sonuna kadar saklanırsa bu bir problem olur benim için. Hop, diğerini de buldum. Çok güzel. Neredesin o? Yağmur gerçekten içimden mi geçtin sen ya? Bak şu an tilt oldum. Nerede? Oğlum, Allah Allah. Bir anda gerçekten adamı kaybettim. Çok kötü hissediyorum şu anda kendimi. Herif benim içimden geçti. Ama adamların şu anda anladıklarına inanıyorum. Benim ne yapmaya çalıştığımı. Vardı kimse yok. Şuralara bakalım bir. Burada, ha orada var. Benim obsession'ım olmasın da. Ne değil, mutluyum şu anda. Tamam. Az birazcık daha kaldı. Heh. Tatlış seni, gel bakayım sen buraya. Tamamdır. Şimdi katliam başlasın gençler. Olan sana oldu ama yapacak bir şey yok. Gerçekten o iki tane cenin yapılması da değiyor. Yani bunu görmek o kadar içimi rahatlatıyor ki size anlatamam. Şimdi sıra diğerinde. Tamam. Olur.
Kill yazısını görüp tıklamam gerekiyor sadece. Onun dışında yanlış bir şekilde sol tuş atarsam benim koşmam yavaşlayacaktır. Çünkü ilk öldürdüğü kişi yanlışlıkla obsession'um oldu. Bu bir tık üzücü ama ne yapalım. Kimin umurunda? Devam. Tamam, bu tarz durumlarda ise bunu alıyorsunuz, asıyorsunuz. Bitti gitti. Çok kafaya takılacak bir şey değil. Hiç problem yok. Yani gerçekten asamayacağım falan düşünüyorsa o zaman kendisine bir problem var demektir ama benlik bir sıkıntı yok. Burada değil, burada. Sol tarafta. Entity Summon oldu. Bunun gerçekten şeyden kaçmasını istemiyorum. Hatch'ten. Ciddi bir şekilde. Hatch'ten kaçarsa da sağlık olsun. Ne yapalım. Gerçekten hatch'ten kaçırmadık adamı. Şu an mutluyum. Whisper'ımız da var. Sen ölüsün. Yapacak hiçbir şey yok şu anda. Ne oluyor lan? Bekleyelim bakalım birazcık ablamızı. <laughs> Yapacak bir şey yok. Bekleriz. İşimiz ne? Şimdi bilmeyenler için burada 3 tane karga var. Normalde burada yok. Soldakinde. AFK olan adamların üstünde çıkıyor bu kargalar. Hani bu adam fazla bir şekilde beklediği için burada artık kargalar kafasında uçuşmaya başlıyor. Bu arada gerçekten bu süreyi bekleyeceğim. Ya bana ölecek dışarı çıkıp tatlı tatlı ya da yerden çıkan tentakılımsı şey ölecek. Ben bunu asmayacağım. Beklerim. Benim için çok önemli değil.
O kadar sömürmeyi bekledim yani. Bunu mu beklemeyeceğim? Biliyorum astığım zaman fazla puan alacağım. O yüzden bana hiç kızmayın. Ben bunu sadece acı çekişini görmek istiyorum. O kadar. Adam bana skillimi kullandırtmamaya yemin etmiş bir şekilde orada duruyor. Ama hiç önemi yok. Ben zaten achievement için değil, tamamen kan susamışlığımın gitmesi için buradayım. <laughs> Evet gençler, izlediğiniz için teşekkür ederim. Video bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu perklerle bu kadar oluyor. Gönül isterdi ki bir Hex Ruin, işte Hex Undying falan tarzı şeyler olsun. Ama bu kadar oluyor. Umarım beğenmişsinizdir. Şu son ekranda gösterelim. Bak bu böyle oynamanın böyle bir eksi yanı var. Çünkü kimseyi <laughs> vurmadım. Kimseyi böyle şey yapamadım. Hani sadece chase'i kaybettiğim için adamları vurmak gibi amacım yoktu. Sadece stalkladım. Bir de kimseye hiçbir şekilde vurmadığımdan dolayı bu ikisini alamadım. Sadece bu ikisinde puanım var. O yüzden ona dikkat edin yani. Bunu yapacaksanız hani rankı çok önemsemeyen birisi olmanız gerekiyor. Yani benim gibi. Rankın bir önemi yok zaten bu oyunda. Ama yine de buna rağmen de Rusça yağdırıyorlar bana, bilmiyorum artık. Buna rağmen de oyundaki en fazla normal olarak skora sahibim. Öyle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın gençler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.